Merter Elektronik YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Ercüment Coşkun Yürek. Bugün sizlere GamePower X yirmi alt kısma da yazıyorum model numarasını. Bu monitörün incelemesini ve testini yapacağız. Bu da bizim için bir ilk oluyor. Nasıl yapılacağını göreceğiz. Detaylıca araştırdık, inceledik, kurulumunu da gerçekleştirdik ve bunları bugün sizlerle paylaşmak istiyorum. Gelin hep beraber bu ürünün hem oyun içerisindeki özelliklerinden hem de öncelikle dış çerçeve ve ayak kısmından, arka panelden, giriş ve çıkışlardan bahsedelim. Öncelikle ayak kısmından başlamak istiyorum. Ayak kısmını incelerken şunlara da dikkat ettim. Kurulumunu yaparken bu ayak kısmının pivot özelliği bulunmuyor. Yine önceki modellerine göre bu üründe kilit sistemi gayet kuvvetli ve masa sallanmasına karşı ekranınızın da sallanmasını engelliyor. O yüzden sağlam bir ayak bulunuyor bu üründe. Arka panele geldiğimizde de arka panelde iki tane soğutma fan çıkışları bulunuyor. Bu da monitörün ısınmasını engelleyici. Hemen üst tarafında zaten R G B L E D sahibi farklı renklerde kendi içerisinde barındırıyor ve buradan da hani güzel bir ambiyans yaşayabiliyorsunuz. Giriş çıkış kısımlarını biraz alt kısma yerleştirmişler. Bunlar da tabii ki kablolar için biraz daha rahat girişler oluyor. Öncekinde biraz kablo kırılması yaşayabiliyordunuz. Onun dışında sol tarafında kendisinin bir açma kapatma düğmesi var, paneli var. Onun dışında da arka tarafta sade, fazla renk bulunmayan, sadece R G B renklerle çeşitlendirilmiş bir panel bulunuyor. Arka paneli aslında daha önceki modellere göre sade ve bence e, klas bir seçim olmuş. Böyle güzel bir arka paneli bulunuyor. Şimdi burada da e, ön panel kısmına bakıyorum. E, çerçeve kısımlarına. Gördüğünüz gibi yani serçe parmağından da ince, yani bir tırnak kalınlığı kadar yanlarda ve üst tarafta bir çerçevesi var. Onun dışında alt kısım biraz kalın bir panel. Bu da birçok e, monitörlerde olduğu gibi kalınlığı bulunuyor. E, şu kısımda gördüğünüz gibi. Onun dışında gayet full ekran. Sonuna kadar da ekranınızı zaten bilgisayarınıza bağladığınız anda sonuna kadar da kullanabiliyorsunuz. Gayet güzel bir ön panel tasarımı da bana göre bulunuyor. Aynı zamanda panelden bahsederken de e, kullanılan panel Samsung'un V A paneli. Daha önceki model, modellerinin bazılarında da bunu kullanmışlardı zaten. E, bu nedir? V A paneli aslında kısaca özetlemek gerekirse I P S panele göre çok yakın bir renk oranı var. Ancak performans bakımından I P S ekrandan çok daha üstün. T N panele göre de Renk bakımından çok daha üstün ama performansı hemen hemen aynı. Yani ortalama olarak bu ikisinin karışımı güzel bir V A panel, Samsung V A panel kendisinde mevcut. E, oyuncular için de tabii ki bu e, en derin siyahlar ve en parlak beyazlar için de en güzel şekilde kullanılabilir oyuncu monitörleri için. Şimdi sizlere diğer bir özelliklerinden de bahsedeceğim. Bunlar aslında bir monitörün genel bir özellikleri. Aslında çok dikkat etmediğimiz ama dikkat etmemiz gereken özelliklerden biri. Biri tabii ki Flicker Free özelliği, biri de Blue Light Filtre özelliği. Bunlar nedir? Kısaca özetleyelim. Ee, uzun süre monitöre bakan insanlar için artık mavi ışık e, gözlerimizin kaybına veya gözlerimizi bozmaya başlamaktadır. Ve bunun için de bu monitör doğal mavi ışık üretimi yapıyor. Yani gözlerinize faydalı olacak bir mavi ışık üretimi yapıyor. Ve bu da ekrana uzun süre bakmanızı ve göz sağlığınızı korumanıza tamamen yardımcı oluyor. Sizlere kavis oranından da bahsetmek istiyorum. Tabii ki oyuncu monitörlerin yeni çağımızda en önemli olaylarından biri de kavis oranları. Daha önceki kavisleri bin sekiz yüz R olurken bu üründe bin beş yüz R ve sizi daha fazla kavis yaparak daha fazla oyunun içerisine çekiyor ve size daha iyi her noktayı aynı hakimliğinizi sağlıyor. Bunun dışında e, yine eski modellerle kıyaslıyorum. Sizin de elinizde olan monitörlerle yeni monitörünüzü de kıyaslayabilirsiniz bu açıdan. E, daha önceki kandela değerlerine göre iki yüz seksen kandeledeyken bu monitörde üç yüz kandelede, yani daha parlak, daha canlı renkleri bu değerle sağlayabiliyorsunuz. Daha sonrasında da bin dokuz yüz yirmiye bin seksen Full H D bir monitörümüz. Aynı zamanda eski kasalara göre de daha hafif. Eski kasalar beş nokta iki kilogramken şu anki görmüş olduğunuz kasa dört nokta yedi kilogram ağırlığında. Yani biraz daha hafif, hafifletilmiş bir. Güç değerlerine de baktığımız zaman on iki volt dört nokta beş amper bir adaptörümüz var ve bunun sayesinde elektriği alıyor. Yani elektrik tüketimini de arttırmış. Hem fanlar açısından hem de görüntü açısından gayet kaliteli ve canlı bir şekilde verim alabiliyorsunuz. Şimdi gelin beraber oyun oynayarak bir videolarını izleyelim. Ee, buradan da tabii belirtmek istiyorum, oyun oynamıyorum. Sadece test etmek amaçlı oyun oynayacağız. Gelin monitörün nasıl canlılık, nasıl bir oyunda performans sergilediğini hep birlikte test edelim.
Bugün sizlere GamePower X yirmi model oyuncu monitörünü inceledik. Bu bizim için de ilk bir deneyim oldu. Yorumlarınız olumlu olumsuz bütün hepsini alt kısma bekliyoruz. Ürünün linkini alt kısma bırakıyorum. Oradan detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı ve bu tür videoların daha fazla ve daha güzel bir şekilde gelmesi için de bizi takip etmeyi unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Güzel bir inceleme oldu. Mert Elektronik YouTube kanalına abone olun.